Oradan bir tanesi
Ne yapıyorsun ya?
Oradan bir iki tanesi yanımızda dursun dersin. Koyunları çekebilir misin?
Vallahi doğumlar yani çok zor yani. Bugün yaklaşık bir aydır gece gündüz uyumuyoruz ki bunlara bakıyoruz. Doğumlar zor oluyor. Ondan sonra yem fiyatları çok yüksek. Bir torba yem 250 bin lira. Ondan sonra mera sorunumuz var. 2 senedir havalar kurak gidiyor. Yaylım o yokturdu. İşte bu sene inşallah biraz kar yağdı. İnşallah bu sene iyi olur. Yaklaşık %70 doğurdu yani. 150 tane 200 tane koyunum doğurdu. Geçen yılda ben genelde bizim buralarda Erken otlar kuruduğu için ben koç salımını biraz erken salıyorum. Erken saldığım için erken doğuruyor. Normalde bazı yerler kış bölgesi olduğu için onlar geç salıyorlar. Benim şu anda %80'ini doğurdu koyunum. 200-250 tane koyunum var. %20-25 falan ekiz doğuruyor. Yaklaşık 250-300 kuzu öyle beklentim var. İki tane çobanım var. İşte 4-5 kişi de biz varız, 7 kişiyiz. Sabahleyin 5'te 6'da kalkıyoruz. Yemlemesi, emzirmesi falan saat 10'u buluyor. Ondan da işte bir de akşam 5'te emziriyoruz. İşte günümüzün çoğu bununla uğraşıyoruz. 5 falan bir ölüm oluyor yani. Ne kadar dersen de bazen geceye denk geliyor. Geceye boğuk, kuzularını boğanlar oluyor. Yani %5-10 bir ölüm oluyor yani.
Şimdi bizim yetiştiricilerimiz gerçekten o özellikle de doğum zamanında 2022'nin kuzuları doğmaya başladı. Bu tabii bu bazı işletmeler erken koçlarını kattığı için %70, %80 buradaki işletmemiz koyunları doğum yapmış, kuzuları doğmuş. Bazı işletmelerimizinki daha yeni yeni başladı. Bunlar Nisan'a kadar, Nisan'ın sonuna kadar devam ediyor. Koç katım süreci bir aylık süreç içerisinde bir ay bu yayılabiliyor. Burada çok zorlu bir süreç. Biliyorsunuz gece bazen hiç yatmıyorlar. Çünkü hayvan doğum yaptıktan sonra onun bir temizlenmesi, annesine işte diyelim ağız sütünün verilmesi lazım, annesine emmesi lazım ki bağışıklık sistemi yüksek olsun. Bu anlamda yetiştiricilerimiz, üreticilerimiz gerçekten bir anne gibi, bir baba gibi bakarak bunları besliyor, büyütüyor. İşte belli bir sürece getiriyor. Ondan sonra da bu süreç içerisinde de yayılıma çıkıyor ilkbaharda. Tabii doğumların hemen hemen %3, %5 kaybolmaması noktasında da yani telef olmaması için hayvanlarımızın ve ekonomimizin, milli hasılamızın sorun yaşamaması noktasında, et açığının kapanması noktasında bakanlığımızın aşılarla ilgili destekleri var. Şu anda bütün aşıları yapılsın diye aşılar destekleniyor ve yapılması özlemle Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerine bunlar talimat olarak gidiyor. Bizler de yetiştiricilerimizi, üreticilerimizi bu süreç içerisinde kesinlikle doğumdan önce ve doğumdan sonra, çünkü doğumdan önce ve doğumdan sonra ana iyi beslenmeli, iyi bakılmalı, yavrulara iyi bakılmalı ki bu hayvanlar ayakta kalabilsinler ve hayatını devam ettirebilsinler ve ileride de damızlık bir koyun olsunlar diye. Bu süreç içerisinde gerek çobanlarımız, gerek işletme sahiplerimiz, gerekse de bütün ev halkı, gerçekten 7-8 kişilik bir ev halkı her gün sabah erkenden kalkacak, bunların takibini yapacak, yeri geldiği zaman gece yatmayacak. Biliyorsunuz bu sene kar çok yağdı, zorlu bir süreçti. Bazı yerlerde çadırlarda hayvancılık yapanlar var. Onların çadırları çökmesin diye, sıkıntı yaşamasın diye biz sürekli bilgilendiriyoruz. Çünkü birçok yerde çadırlar da çöktü. Yani bu zorlu süreçte yetiştiricilerimize, üreticilerimize kolaylıklar diliyoruz. Yoruldun mu?